Hadi servissin Kerem. Kusura bakma zamanını çaldım.
Hasani Ferdin yeni bölüm. Yeni bölüm 109.
Estağfurullah amirim.
bölüm.
Ne demek, ne güzel oldu. Geldik burada. Muhabbet ettik.
109. bölüm.
Bu arada mutlaka Selimiye'ye yolunuz düşerse beni peynirciye bekliyorum. Harika ezinelerim, tulumlarım. Az yağlı, az tuzlu peynirlerim var. Başka bir şey istiyor musun? Var mı Cemil?
Biliyorum ben Kerem.
Tabii ne demek, ne demek. Görüşürüz abi.
Hadi yolun açık olsun.
Abla. Ulan sanki 10 yıldır içerideyim ha. Allah düşürmesin valla. Hayırlı günler.
İyi ki bıraktık diyeceksin Sibel. Sahilde Selim'in ne dediğini hatırlıyor musun?
Çocuklarla.
Sabahın altıda herkes uyuyor. Ben ayakta video çekiyorum. Ne yapayım? Neden gündüzden koymuyorum ben? Ha. Çünkü gündüzden uyuyorum. Ya. 11'de yatıyorum uyuma öğlenle. 11'de 11.30'da şöyle. En geç 11.30'da. Yatıyorum sonra kalkıyorum akşam saat 8'de şöyle. Hayatlarımız mahvoldu. Bütün hayatım, bütün kaderim elimden kayıp gitti. Şöyle diyorlar filmde en çok. Ama şöyle olanlar olmuş ama bir daha olmasın. Öyle olmasın. Hasani Ferdin yeni bölüm 109. bölüm 109. bölüm. Allah'ım sen yardım et bana. Ne yapacağım ben? Dındır dındır dın.
Bana yardım et. Kendimi balkondan mı atayım? Asayım mı, keseyim mi, ne yapayım? Allah'ım sen bana yardım et. Bana bir yol göster. Yardım et bana Allah'ım. Lütfen. Ne yapacağım ben? Melisa da yok. Melisa'nın adaydan olan kızı birkaç gün sonra dünyaya gelirse bittim ben, bittim. Sonum geldi, kesin geldi. Melisa'nın doğumu yakındır. Bugün yarın doğurur. Ama ne zaman doğurur Allah bilir. Allah'ım sen yardım et bana. Bana yardım et. Ne yapacağım ben? Bütün sırlarım ortaya çıkacak. Ne yaptığımız, rezilliğimiz, benim bir çocuktan hoşlandığım bütün ortaya çıkacak. Her şeyimiz. Allah'ım ne yapacağım? Ben ne dedim az önce? Bir çocuktan hoşlanıyorum mu dedim. Eyvah. Ağzımdan kaçırdım. Duymamıştır inşallah. Duydu mu acaba? Duydu mu? Ay duydu mu? Duyduysa da bittim ben. Bittim ben. Ben kimse asla öğrenmeyecek bir çocuktan hoşlandığımı. Kimse rezil rüsva olurum.
Aklında saklayacaksın sen çocuğu aklında. Gönlünden çıkaramadın, atamadın tabii. <laughs> Ya insan okuduğu çocuktan, okuduğu arkadaşından aşık olabilir mi ya? Hala konuşuyorum. Ne oluyor bana ya? Hoşlanabilir miyim? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kimse bunu bilmemeli. Evet evet. Kesinlikle. Kimse bunu bilmemeli. Evet evet. <laughs> Bu videoyu ben YouTube'a yükleyecektim sonra. Herkes öğrenecek Allah'ım. Ne işsiz ne ahlaksız ne. Beş paralım kalmayacak. Beş paralım kalmayacak. Rezil olacağım bütün mahalleye. <laughs> Rezil olacağım. <laughs> Bir şey yap Hasan, bir şey yap. Çöz şu rezilliği. Kendini de ablanı da kurtar. Kendini de ablanı da kurtar. Allah'ım sen yardım et bana. Bu nasıl başlayacak diye sorarlarsa benim bir çocuktan hoşlandığımı kimse bilmeyecek. Yok yok, kimse. Kimse. Kimse bilmeyecek. Kıpkırmızı oluyorum. Yalan da söyleyemiyorum kimseye. Hemen ağlarlar vallahi. Yalan da atamıyorum. Ne yapacağım ben? Bittim ben, bittim. Bütün mahalleye rezil oldum. Bu olay ortaya çıkmadan hemen kapamam lazım. Bu videoyu sileyim ben hatta. Ağzımdan kaçırdım, Allah kahretsin. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Ağzımdan kaçırdım. Allah'ım sen yardım et bana.
Allah'ım sen yardım et bana. Çocuk aklıma girdi, çıkmıyor, aklımdan çıkmıyor. Her yerde onu görüyorum. Ters bir şey var bende Allah. Rezil olacağım el aleme. Aptal diyecekler be. Rezil olacağım. Düşünmem lazım bir şey. Bunun hiç kimsenin bilmemesi lazım. Bunun hiç kimsenin bilmemesi lazım. Acaba beni duyuyorlar mı? Acaba siz beni duyuyor musunuz? Beni kim izliyorsa, geceleyin kim izliyorsa beni. Duyuyorlar mı acaba beni? Ne konuştuğumu ben hiçbir zaman yalan söylemedim ki. Ben yalandan nefret ederim. Şimdi Allah çarpmasın ama. Ya. Ama Mustafa ağzından kaçırdım. Allah'ım ben ne yapacağım? <sighs> Ağzımdan kaçırdım. İnsan ağzından bir şeyler kaçırıyor işte. Allah kahretsin. Allah kahretsin. 444 888 biri arayın. ATV'nin dizilerine ulaşabilmek için, eski ve yeni dizilerine ulaşabilmek için saklandı. Hasanifer'in dizisi hafta içinde her gün 13.00'dan 14.00'a kadar Beni Bırakma dizisine kadar ATV ekranlarında. 15 dakika özet, 15 dakika reklama, 15 dakika yeni bölüm, 15 dakika da son reklama iptal. Şöyle. 15 dakika gidiyor ondan. Serious. Allah kahretsin ama ağzımdan kaçırmayacaktım. Hasan İfade'nin dizisi hafta için her gün ATV ekranlarında 2020 senesi saklandı Hasan İfade'nin.
109. Bölüm sonlandı. 109. Bölüm sonlandı. 109. Bölüm sonlandı. Fuful, ful, ful. Fuful, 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 fuful. Fuful, ful, ful, fuful, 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 ful. Juice meyve suyu Hasan Ferdin'i sundu. Juice meyve suyu Hasan Ferdin'i kaçıranlar ve yeniden izlemek isteyenler için ATV şimdi tekrar bölümüyle.